Sese doğru gelin gençler. Biliyorsunuz size bir duyuru videosu hazırlayacağımı söylemiştim. Anlatmam gereken bazı şeyler var. O yüzden lütfen dikkatle dinleyin. Biliyorsunuz Sesegel kanalımız kurulduğu günden bu yana yaklaşık 5 aydır sizlere hemen hemen her gün en az bir video, zaman zaman 2, 3 hatta 4 video atmaya çalıştım. Öyle videolar attığım zamanlar oldu. Fakat belirli bir süre için, belirli bir dönem için bundan sonra sadece cuma, cumartesi veya pazar günleri video atabileceğim. Yani haftada bir veya iki video atabileceğim. O yüzden bunun duyurusunu yapmak istedim sizlere. Sebeplerini ve neler yapacağımı da anlatacağım videonun geri kalan kısmında. Şimdi dediğim gibi Sesegel kanalımız kurulduğu günden bu yana çok büyük fedakarlıklar yaparak kendi adıma hemen hemen her gün 1, 2, 3, 4 video atmaya çalıştım. Ve biliyorum ki ben günde 10 video da atsam karşımda izleyecek olan bir kitle var. Ben video attığım zaman mutlu olan bir kitle var. Ve o mutluluğu da çok fazla elinizden de almak istemiyorum. O yüzden haftada bir ya da iki video en az atmaya çalışacağım. Yine Tantuni Spor My Club, Tantuni Spor Analig, devam eden şu anda serilerimiz Tomb Raider, Unravel gibi oyunlar devam edecek tabii ki. Ama tekrar söylüyorum, belli bir süre için, bu süre ne kadar bilemiyorum. Yani Mart, Nisan, Mayıs, yani yaza kadar olan bir süre olabilir. Bu süre içerisinde videoların sayısı maalesef azalacak, azalmak zorunda. Ben şu anda biliyorsunuz, belki bilmeyenler vardır, benim bir mesleğim var ve bu işi, yani YouTube ya da benzeri işleri bir meslek olarak yapmıyorum. Akademisyenim üniversitede ve bitirmem gereken bir doktora tezi var gençler. Bunları anlatıyorum ki hani anlayın sebebini diye. Ve çok uzun süredir ertelediğim işlerdi bunlar. Bakamıyordum videolar yüzünden ki benim videolarımın yayınlanma süresi çok uzun oluyor biliyorsunuz. Bir My Club videosu ortalama 8 saat 9 saat sürüyor benim için. Onları da anlatacağım. Haliyle doktora tezime yoğunlaşmam gerekiyor. Normal şartlar altında benim hiç bakmamam, uğramamam lazım kanala. Videolarımı izledikçe mutlu olan bir kitle var. O kitleyi de mutsuz etmek istemiyorum. İşin özü bu. Sabah işe gidiyorum. Akşam işte 5 gibi geliyorum işten. Daha sonra işte biliyorsunuz hani ben evliyim, çocuğum var. Ailemle ilgilenmem gerekiyor ama onlardan çaldığım bir vakit var. Yemeği yedikten sonra atıyorum işte akşam saat 9 gibi 10 gibi haydi bir My Club çekeyim dediğim zaman benim o videoyu başladığım andan itibaren bitirdiğim, yani yüklediğim ana kadar geçen süre yaklaşık 8 saat. Yani sabah saat 3'lere kadar bir video için uğraşıyorum bir günde.
Haliyle dediğim gibi uykumdan fedakarlık yapıyorum. İşte ailemden, onlara ayırmam gereken vakitten fedakarlık yapıyorum. Bunu niye söylüyorum? Durumu sadece bilin diye. Ona rağmen yine de her gün bir video, her gün iki video atmaya çalıştım. Fakat bu süre akademik işlerime mutlaka dönmem gerekiyor. Çok önceden dönmem lazımdı ama daha fazla erteleyemem. Bunun bilgisini vermek istiyorum sizlere. Bunun haricinde cuma günleri akşam saat 8 gibi bundan sonra biliyorsunuz YouNow'da canlı yayınımız var. O canlı yayınları da devam etmeye çalışacağım. Çünkü sizlerle birebir sohbet ediyor olmak gerçekten çok keyifli. Bu canlı yayınlarda kimi zaman top açılımı yapabiliriz. Kimi zaman sizleri canlı müzik yapacağım. Kimi zaman da sohbet ve karşılıklı işte konuk alıp muhabbet etme şeklinde geçecek. Yine biliyorsunuz PES 2016'nın Türkçe spikerini bekleyen de büyük bir kitle var. Bir yandan da öyle bir sorumluluğum var. Onu da mümkün mertebe yerine getirmeye çalışacağım. Bugün mesela binlerce repliği çevirdim ve akşam seslendirmesini yapmaya çalışacağım. Yani çok yoğun geçiyor bu dönem. Bu süreç bir ay, 2 ay, 3 ay, belki de 4 ay bilemiyorum. Bu süre içerisinde video sayılarımın azalacağı bilgisini vermek istedim sizlere. Sadece cuma, cumartesi ve pazar günleri olacak bundan sonra videolarımız. Eğer sorularınız varsa, aklınıza gelen sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Canınızı sıkmayın. Anlayış göstereceğinizi inanıyorum, umuyorum çünkü öyle bir kitle var karşımda. Sese gelenler öyledir işte. Sizleri çok seviyorum gençler. Bu sürede beni yalnız bırakmayın. Yine Facebook'ta Sese Gelin yazarsanız bulursunuz. Sesegel Facebook fan sayfamızda paylaşımlar devam edecek. Mustan TSC Twitter adresim, oradan yine paylaşımlar devam edecek. Bu önümdeki süreç içerisinde biraz uzak kalmam gerekiyor. Sadece bu. Bitirelim ki bir an evvel eski formumuza, eski performansımıza dönüş yapalım. Sizleri çok seviyorum ve yeni bir videoda tekrar görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi yaklaştır kalp kalbe karşı. Sevgiyle kalın.
Arda, hadi Arda, vur Arda, Arda, Arda ve gol! Arda Turan, Arda Turan! Helal olsun size çocuklar! Aferin size! Helal olsun size!